Sonbahara benzeyen gözlerin terk ediyor sevdamın ilk baharını. Yorgun düşlerim seni düşünüyor. Bir mum ışığında aydınlanıyor yüreğim. Artık sevdamın adı yalnızlık oluyor. Bir yangın başlıyor yüreğimde, sensizlikten de öte. Ve gözlerinden, gözlerinden doğru yol alıyor içimde. Yakıyor her umudumu acımasızca. Gecelere sığmayan çaresizliğim. Çare arıyor her umutta. Gözlerimde susuyor. Ve sessizce döküyor gözyaşlarını. Yoksul ayrılıklara karışıyor kalbim. Her şey, her şey yalan olup gidiyor. Senin gibi, sensizlik gibi. Her şey harap ediyor. Yıkıyor, yakıyor mutluluğumu, hayallerimi. Umutlarım umutsuzluğa kapılıyor. Bir damla sen yokken yanımda. Olsaydın böyle olmazdı her şey belki. Belki ben böyle olmazdım. Ama olmadı. Olmuyorsun. Yenik düşüyorum kalbime. Sensizliğe yenik düşüyorum. Sevmez olaydım diyorum yüreğime. Ve affetmiyor gözlerim ihanetini. Her geçen gün artıyor dertlerim. Bir ömür bitiyor içimde. Ama sende dertlerim bitmiyor. Bitecek gibi de görünmüyor. Görünen tek şeyse olmayışın ve beklemediğim ayrılıklar. Kalbimin kapısını çalıyordu. Her ayrılık içinde bir şey saklıyordu. Yüreğimi hiç bilmediğin yalnızlıklarla baş başa bırakıyordu. Yalnızlıksa sensizliğin yolunu gösteriyordu. Sensizliğin yoluysa bitmek bilmiyordu. Şimdi, şimdi bir yalan var dilimde. Seni sevip de sevmiyorum dercesine bir umut var içimde. Sanki her an sen gelecekmişçesine.
Yalandan bir mutluluk var yüreğimde. Önce sevindirip sonra ağlatırcasına. Tam unuttum derken seni, yeni bir kor düşüyor içime. Ve seni unuttuğum yalan, yalan oluyor. Ben yalan oluyorum. Her şey yalan olurken tek bir gerçek var oluyor. O da gerçek olan gidişin. Seni kaybetmek korkusuyla yaşarken korkum gerçek oluyor. Gidiyorsun. Bense yalnızlığımla baş başa kalıyorum. Kendime sensizlikten hayal yapıyorum. Hiçbiri gerçek olmayanından. Ve korkularım daha da çoğalıyor. Farklı olan gözlerin terk ediyor gözlerimin ilk baharını. Gözlerimin adı yalnızlık oluyor. Bir zaman sen iken. Terk edilmişliğimin yarasını sarıyor sensizliğin. Mutluluklarım hüzne dönüşürken yavaş yavaş acılar içinde kalan kalbim kan ağlıyor. Eritiyor içimdeki yanan alev senli kalbimi. Ulaşmak isterken o Eylül gözlerine içimde beliriyor hiç fark edemediğim bir ayrılık. Ne kavuşabiliyorum o Eylül gözlerine, ne de hayaline. Canımdan, canımdan bir can kopuyor olmayışında. İçimdeki Eylül gözlerini seyre dalıyor yüreğimin olmayışında, olmayışında.